Merhaba. Merhaba. Çak bakalım bir beşlik. Öbür elinde de çak. Evet, bir onunla bu öbüründe çak. Nasıl çalışıyor? Bastın.
Amirim bekliyorum. Zabıta haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Hadi geç otur sen bir daha. Geçin oturun bakalım böyle. Geç şu devlet meselelerini bir konuşalım sizle.
Hadi geç sen de.
Çok iyi düşünmüşler ama harika olmuşsunuz. Peki ne hissediyorsun mesela bu elbiseyle?
Yani biz
Daha güçlü hissediyorsunuz mu kendinizi?
evet.
<laughs>
Bugün dün de çarşıya böyle çıktım. Bir garip geldi, herkes bakıyordu. <laughs> Turizm zabıtaları.
Turizm zabıtası oluyor.
Evet, arkamızda o yazıyor. Herkes de onu yazıyor sanıyor.
Evet, bu turizm zabıtası.
Bende de turizm. Evet.
Bende de.
Onlar da bunlar da farklı bir şey.
Ha, sadece zabıta yazıyor.
Onlar sanırım motorize. Evet.